Efendim herkese merhabalar. Ben Ahmet Sefa Kıratik. Bugün sizlerle sınav kaygısı üzerine e, konuşacağız. Araştırmalar öğrencilerin neredeyse yüzde on beşi ila otuzunun e, bir sınanma veyahut sınav anlarında bu sınav kaygısı dediğimiz meseleyi yaşadığını, e, sorunu yaşadığını gösteriyor. E, ama I C D ya da D S M kitaplarına baktığımız zaman sınav kaygısı e, tanıları konulmuş bir psikolojik rahatsızlık olarak karşımıza çıkmıyor. E, daha çok anksiyete grubu altındaki rahatsızlıkların belirtilerinin durumsal olarak gözlemlendiği bir e, sorun olarak karşımıza çıkıyor. E, peki nedir bu rahatsızlıklar? E, örneğin yaygın anksiyete bozukluğu, sosyal fobi, obsesif kompulsif bozukluk ya da bunun kişilik yapılanması olan obsesif kompulsif kişilik bozukluğu gibi rahatsızlıkların belirtilerinin sınav anlarında ya da sınanma anlarında gözlemlendiği e, soruna biz e, sınav kaygısı ismini veriyoruz. Sınav anlarında heyecanlanmayan veyahut kaygı yaşamayan hiç kimse yoktur. Yani olmaması aslında bir problemdir. Neredeyse hepimiz hayatımızın belli zamanlarında e, girdiğimiz sınavlarda e, ciddi düzeyde heyecanlanmış ya da kaygılanmış olabiliriz ama burada bizim e, söz konusu ettiğimiz mesele e, bu kaygının kişinin bildiklerini, yani yeteneklerini sergilemesinde, bilgisini ortaya koymasında önemli düzeyde bir engel teşkil etmesi durumuna biz sınav kaygısı diyoruz. Sınav anında yaşanan kaygıya sınav kaygısı diyebilmemiz için belirli belirtilerin olması gerekiyor. Bunları üç ana başlıkta toplayabiliriz. Bunlar düşüncelerimizin ve inançlarımızın aslında oluşturmuş olduğu bilişsel belirtiler. İkincisi bedenimizin aslında göstermiş olduğu tepkileri kapsayan davranışsal ve fizyolojik belirtiler. Üçüncüsü ise duygusal belirtiler. Burada en önemlisi bilişsel belirtiler. Ee, şu şekilde örnek verebilirim. Örneğin sınav esnasında bir zor soruyla karşılaştınız ve bu zor soruyu e, belli bir vakit harcadınız, çözemiyorsunuz ve aklınıza düşünceler gelmeye başladı. Bu düşünceler sizin bu sınavda başarısız olacağınıza dair. Ben bu sınavda başarısız olacağım. Şu an sürem geçiyor, yetiştiremeyeceğim. Kötü bir puan alacağım. Annem, babam bana kızacaklar. Ben öğretmenlerime ne diyeceğim? Ben başarısız bir insanım. Bütün hayatım bu sınava bağlıydı. Bu sınavı yapamazsam çok başarısız olacağım gibi e, felaketleştirme düşüncelerinin, kişinin kendisine dair olumsuz e, değerlendirmelerin çokça yer aldığı bilişsel bileşenler. Bu düşüncelerin gelmesiyle beraber vücudumuzda e, gerçek bir sorun olduğunu, gerçek bir problem olduğunu değerlendirerek bedenimizde tepkiler vermeye başlıyor. Bu tepkiler neler? Örneğin terlemeye başlıyoruz, ellerimizde titremeler olmaya başlıyor, bir anda odağımızı kaybediyoruz ve kendimizi veyahut sınavdan odağımızı kaldırarak çevremize vermeye başlıyoruz.
E, kalp çarpıntısı, belki kalbimiz daha fazla atmaya başlıyor, vücudumuz böyle ateşlenmeye başlıyor. Bu tür bedensel belirtiler hissetmeye başlıyoruz. Hatta bu bedensel belirtileri de daha sonrasında böyle çok e, olumsuz değerlendirerek e, acaba ben şu an bir e, rahatsızlık, yani böyle bir panik atak gibi bir şey mi yaşıyorum? Veyahut kalp krizi mi geçiriyorum? E, diye felaketleştirdiğimiz bir e, düzeye kadar çıkabiliyor bu e, bedensel belirtiler. Ve bir de dedik ki duygusal bileşen. Bu duygusal bileşen e, bu düşüncelerin, bilişsel düzeydeki düşüncelerin e, gelmesiyle birlikte ortaya çıkar. Ki bu kaygıdır e, ekseriyetle. Sonrasında korkuya, düşüncenin içeriğine bağlı olarak korkuya da dönüşebilir. E, bu üç bileşenin e, felaketleştirilmesi, olumsuz içeriğinin yoğun olması bize o anda yaşanan şeyin sınav kaygısı olduğunu gösterir. Şimdi neden insanların yüzde on beş ila otuzunun sınav anlarında ya da sınanma anlarında bu tür bir kaygıyı yaşayıp da geri kalanlarının yaşamadığına bakacak olursak, e, sınav kaygısının ortaya çıkmasında belirli nedenler var. Bunların başında geçmiş deneyimlerimiz ve inançlarımız geliyor. Diğer taraftan ailenin tutumları ve yaklaşımları. Ders yüküne dair olan algılarımız ve zamanı yönetme becerilerimiz gibi çeşitli başlıklar var. Bu başlıkları üç temel ana başlık altında toplayabiliriz. Bunlar psikolojik sebepler, sosyal ya da çevresel faktörler diyebiliriz buna ve diğeri de biyolojik sebepler. Biyolojik nedenlerden bahsedelim ilk önce. Biyolojik nedenlerden kastım aslında annemizden babamızdan doğumumuzla birlikte almış olduğumuz genler. Tabii anksiyete ve yani kaygı bozukluklarında ve depresyon rahatsızlıklarında insanların bu rahatsızlıkların kökeninin biyolojik olduğuna dair bir e, düşünceye sahip olması onları e, umutsuzluğa sevk edebiliyor. E, ancak araştırmalar gösteriyor ki özellikle bilişsel davranışçı terapi tekniklerinin uygulandığı bir terapi ile e, genetik faktörü çok kuvvetli olan rahatsızlıklarda bile çok iyi sonuçların alındığı ve işlevselliğin önemli ölçüde yerine geldiği e, görülüyor. Biyolojik nedenleri e, başka bir videoda daha detaylı bir şekilde konuşuruz. E, Şimdi çevresel ve sosyal faktörlerden biraz söz edelim. Her şeyden önce bir sosyal ağın içerisinde doğuyoruz. Yani bir ailenin içerisinde doğuyoruz. Bu ailenin sosyalleşme becerileri ve sorunlarla başa çıkma stratejileri var. Biz de ailemizden ve çevremizden bu sosyalleşme becerilerini ve sorunlarla başa çıkma stratejilerini ediniyoruz, öğreniyoruz. Dolayısıyla sosyal çevrelerimiz ne kadar çeşitleniyorsa olayları değerlendirme yetimiz de o kadar kuvvetlenebiliyor.
Diğer taraftan e, okul ortamlarımız ve arkadaş çevremi, okul ortamlarımızın ve arkadaş çevremizin akademik başarı düzeyleri gerek motivasyon sağlamada gerekse de kendimizi eleştirmede bir kıyaslama ve karşılaştırma aracı olarak karşımıza çıkabiliyor. Dikkat ederseniz ilk önce mikro düzeyde aileden bahsettim. Daha sonra biraz çemberi genişleterek sosyal çevrelerden ve arkadaş ortamlarından, okul ortamlarından bahsettim. Şimdi biraz daha geniş çerçevede ele alalım meseleyi ve sosyal medyanın ve eğitim sistemimizin e, bu kaygıya e, etkilerinden söz edelim. Tabii eğitim sistemimizin tek bir sınav ile insanların gelecekteki mesleklerini önemli ölçüde belirliyor olması ve bu sınavın yalnızca belirli e, becerileri ölçüyor olması çok önemli bir stres kaynağını e, teşkil ediyor. E, yapılan bir araştırma var. İki grup öğrenciye aynı birer tane aynı görev veriliyor. Ve birinci gruba deniliyor ki siz bu görevde sadece yaptığınız işin keyfini çıkarın. İkinci gruba da deniyor ki siz bu görevi bitirdiğiniz zaman bir puanlamaya tabi tutulacaksınız ve sıralama aranızda sıralama yapılacak deniyor. Ee, görev bittiği zaman birinci grubun herhangi bir şekilde görevi ertelemediği zamanında teslim ettiği ve eksiksiz bir şekilde yerine getirdiği görülüyor. Ama ikinci gruba geldiğimizde görevi yaparken ki işlerini sürekli olarak ertelediklerini ve e, görevi zamanında teslim etmedikleri, e, teslim ettikleri görevde de birçok eksikliğin olduğu görülüyor. Yani bu araştırmadan da anlaşılacağı üzere bizim eğitim sistemimizin e, kaçınılmaz bir sonucu olarak gözüküyor e, kaygı. Ya bir de bunun üzerine sosyal medyada e, özellikle birilerinin her şeyi mükemmel hatasız yapıyormuş gibi göstermeleri etkilen, e, eklendiği zaman e, diyoruz ki kaygılanmayalım da ne yapalım. Son olarak psikolojik nedenlerden bahsedelim. Aslında biraz önce düşünce, duygu ve davranışlarımızı konuşurken bahsettik. Şimdi sınav kaygısına neden olan psikolojik nedenleri bu başlıklar altında daha detaylı bir şekilde konuşalım. Kaygı duygusu en temelinde bir tehlike söz konusu olduğu zaman bizim önlem alabilmemiz için bedenimizin vermiş olduğu bir tepkidir. Bunu bir alarm sistemi olarak düşünebilirsiniz. Bu duygunun belirli seviyelerde yaşanıyor olması bizi dinç tutar. Farkındalığımızı ve konsantrasyonumuzu arttırır. Ancak bozulmuş bir alarm sistemini düşünün. Yani herhangi bir tehlike olmaksızın yerli yersiz çalıyor. Kaygı bozukluklarındaki durum da bu şekildedir. Sınav kaygısı yaşayanlar karşılaşmış oldukları sorunları çok büyük, onlarla baş etme becerilerini ise çok küçük görürler. Aslında durum bunun tersidir. Hiç kimsenin hayatı yalnızca bir sınavdan dolayı berbat olmaz. Şu ya da bu üniversiteye ya da liseye girememiş olmanız, şu ya da bu puanı sıralamayı alamamış olmanız sizi hayatınız boyunca başarısız olacak bir insan haline getirmez.
Peki şimdi düşünce ve duygularımızın nasıl çalıştığını ve bedenimizin bunlara nasıl tepki verdiğini birlikte inceleyelim. Siz de sınav anında aklınıza gelenleri ve hissettiklerinizi yorumlara yazın ve ben de elimden geldiğince bunları cevaplayayım. Şimdi sınav anında olduğunuzu hayal edelim. Biraz heyecanlısınız. Kalbinizde bir ağırlık, göğsünüzde bir ağırlık hissediyorsunuz. Yani sınava verdiğiniz anlamı düşündüğümüzde aslında bu çok normal. Ve çözmeye başladığınız ilk sorular çok zor gelmeye başladı. Epey de bir vakit harcamışsınız ve doğru olup olmadıklarından da emin değilsiniz. Peki bu durumda aklınızdan neler geçerdi? Sınav kaygısına sebep olacak bazı düşüncelerin örneğini ben vereyim. Başarısızım, ben yapamıyorum, sınavı yetiştiremeyeceğim, o kadar emeğim boşa gitti, annemin babamın yüzüne şimdi ben nasıl, nasıl bakarım, İstediğim okula ya da üniversiteye yerleşemeyeceğim gibi gibi. Şimdi aklınızdan bu düşünceler geçiyorken nasıl hissedersin? Yoğun kaygı ve gerginlik hissedersiniz değil mi? Kaygı düzeyiniz arttıkça vücudunuz da bedeniniz de tepki vermeye başladı. Elleriniz titriyor, terlemeye başladınız, yüzünüz, yüzünüz karıncalandı, ateş basmaya başladı. Ve sonuç? Bu durumu yaşayan bazı kişiler ağlaya ağlaya sınavı terk edebiliyor. Bazıları da o yoğun kaygıya, bu düşüncelerle bir boğuşarak sınavın sonunu getirmeye çalışıyor. Evet, şimdi elimde neler var? Düşünceler, duygular, bedensel belirtiler ve davranışlar. Yani sınav anında e, ağlayarak sınavı terk etmek ya da bir şekilde bu kaygıyla sınavı yapmaya devam etme davranışı gibi. Peki sizce bu durumu tetikleyen şey ne oldu? Yani bir durumla karşılaştım. Sınavlar, sınavdaki soruların zor olduğunu gördüm. Ve zor olmasıyla beraber aklıma başarısız olacağımla alakalı düşünceler gelmeye başladı. Bu düşünceler de kaygıyı doğurdu. Acaba şu olabilir mi? Sınav anında karşılaştığım zorluğu zihnimin felaketleştirerek yorumlaması bu kaygıya sebebiyet vermiş olabilir mi? Evet, sınav kaygısının psikolojik nedenleri olarak da düşünce, duygu, bedensel belirtiler ve davranış olarak bir özetleme yaptık. Şimdi düşünelim, biz bu kaygıyı nasıl azaltabiliriz? Elimizde neler vardı? Biyolojik faktörler vardı. Biz genetiğimizi değiştirebilir miyiz? Yani pek mümkün değil. Çevresel faktörler, tecrübelerimiz, bu yaşımıza kadar edindiklerimiz vardı. Yani on beş yıllık, yirmi yıllık tecrübemizi değiştirebilir, hiçe sayabilir miyiz? O da pek mümkün gözükmüyor. Peki eğitim sistemini değiştirebilir miyiz? Yani ona da çok gücümüz olduğunu zannetmiyorum. Baktığımız zaman bu aklımıza gelen olumsuz düşünceleri durdurabilir miyiz? Ya bunlar böyle çok istemli olarak gelen şeyler değil gibi. Yani biz zaten bunu engelleyebiliyor olsaydık kaygıyı yaşamazdık. Bunları da engelleyemiyoruz. Peki duygumuza söz geçirebiliyor muyuz? Yani kaygımıza şu an yüzde seksen seviyesinde bir kaygı yaşama, yüzde otuz seviyelerinde yaşa deyip indirebiliyor muyuz? Ya bu da pek mümkün gözükmüyor. O zaman geriye sadece Zihnimize gelen bu düşünceleri daha makul düzeyde değerlendirmek ve gerek sınav öncesinde, gerek de yani sınavın hazırlık sürecinde, gerekse sınav anında o an yapılması gereken her neyse onu yapmaya çalışmaktan başka bir şey kalmıyor. O zaman madde bir, sonuçlar bizim elimizde değil. Dolayısıyla sonuçlara değil, sürece odaklanacağız. O sınav anında sınavın sonuçları ile ilgili düşünmektense sınav anında yapabildiğim en iyisi her neyse onu yapmaya çalışacağım. Bunu yaparken aklıma olumsuz düşünceler gelebilir. İşte o anlarda zihnime şu an bir, bir soruyu yapamıyorum diye hayatım berbat olacak değil. Ben başarısız olacak değilim. Şu an bu zor sorudan daha kolay bir soruya geçer ve olayı toparlayabilirim. Senin burada bütün alarmları çalıştırmana gerek yok deyip o zor sorudan kolay soruya geçiyorum. Madde iki. Olumsuz düşünceler o kadar çok yoğun gelmeye başladı ki kontrol edemedim. Ve artık böyle bedenimde kasılmış, elim ayağım terlemiş ve titremeye, karıncalanmaya başlamış. E bu durumda ne yapacağım? Hemen bırakıyorum kağıdı, kalemi ve geriye doğru yaslanıyorum, gözümü kapatıyorum. üç dört saniye boyunca diyaframma derin bir nefes alıyorum. Bu nefesi üç dört saniye boyunca tutuyorum ve beş altı saniye boyunca ağzımdan veriyorum. Bunu yaparken biraz olsun bedenimin rahatladığını hissetmeye çalışıyorum. Birkaç defa yaptıktan sonra sınava dönüyorum. Ama sınavda aynı sorulara takılıp kalmayın. Yani bir soruda zorlandıysan, bir soruda düşüncelerin, çok olumsuz düşünceler bu şekilde seni boğmaya başladıysa bırak, başka soruya geç. Türkçe çok zorsa matematiğe geç. Matematik çok zorsa sosyal bilimlere geç. Ve son madde, her ne olursa olsun henüz hiçbir şey bitmiş değil. Sınavın son dakikasına kadar soruları çözmeye, sorularla ilgilenmeye, odağınızı sınava vermeye devam edin. Bir soru bir sorudur. Sizin kaygınız kolay soruları çözebildikçe, sınavda yol, yol alabildiğinizi gö- gördükçe azalacaktır. O yüzden asla pes etmeyin. Evet, son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer kaygılarınız çok yoğunsa ve sizi hayatı sizi çok tatsızlaştırmaya başladıysa o zaman sizin profesyonel bir destek almanızı tavsiye ediyorum. Buraya kadar sabredip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.